Birkaç tane daha örnek yapacağım. Sonra iç teğet çember, yani onunla ilgili bir alanımız var. Alan konusunda bitirmiş olacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar on üç, on, on dört, beş. Bu alanı soruyor. Şu alanı soruyor. Önce bakıyorum on üç, on dört, on beş böyle bir üçgen var ama bir özel üçgen değil. O halde şöyle yapıyorum. Tüm alanı buluyorum. Alan A, B, C üçgeninin alanını bulacağım sevgili arkadaşlar. Önce tüm alanı buluyoruz. Bakınız tekrar bir arkadaşımız geldi. Baştan buluyorum. Tüm alan. Tüm alan. Alan A, B, C. Şimdi toplayalım bu şeyleri. on üç, on dört, on beşi topladım. kırk iki. ikiye böldüm. yirmi bir. Yani şurası yirmi bir. Geldim kökün içine bunu yazdım. Şurası yirmi bir. Güzel yazalım. Kök içinde yirmi bir yazdım. Sevgili arkadaşlar. Sonra şöyle yapıyorum. yirmi birden on üç çıkartacağız. sekiz. on dördü çıkartacağız. yedi. on beşi çıkartacağız. altı. Burada sakın çarpmayın. Bakın sakın çarpma. Neden? Bakın şimdi şöyle yapalım. Ben bir pratik metot göstereyim size. yirmi bir, yedi çarpı üç. Moleküllerini ayırıyorum yani sayıları. sekiz, dört çarpı iki. Bu yedi. altı da üç çarpı iki. Şimdi bakın şöyle yapıyorum. iki tane yediden bir tanesi çıkacak. Yani yedi. iki tane üçten bir tanesi çıkacak. üç. iki tane ikiden bir tanesi çıkacak. iki. E, dört de iki diye çıkar. Bunları çarparsak dört, on iki, seksen dört birim kare oldu. Sevgili arkadaşlar, alan parsellemeyi göstermiştim. Bakın tekrar gösteriyorum. Şu A B C üçgenini A köşesinden D'ye iki parça ayırmış. Burası beş ise burası on. Yani buranın alanı bir S ise beşin iki katı on olduğu için burası iki S oluyor. Yani seksen dört üç S'e eşit. bir S'i soruyor bana. Bakın taralı alan bir S olduğu için sonuca gidiyorum. seksen dördü üçe böldüm. yirmi sekiz bingo. Alanımız yirmi sekiz olmuş oldu.
Sesim geliyor şu anda herhalde. Çünkü biraz evvel yanlış bir şey yaptım. Şimdi düzelttim. Sevgili arkadaşlar, bakınız. Bu da U'lu formülden beş, iki, dört, yedi. Tüm alanı buluyorum. Tüm alan, tüm alan, tüm alan. beş, altı, yedi. Topladık on sekiz. Yarısı dokuz. dokuzu yazdım. yediyi çıkarttım. altıyı çıkarttım. beşi çıkarttım. Sevgili arkadaşlar dört kere dokuz otuz altı. altı kök altı olarak geldi. Tüm alan altı kök altı. Şimdi bu iki alan birbirine eşit. Burası S kadarsa burası da S kadar. Bakın iki eşit parça ayırmış. Şimdi burası dört, burası iki olduğu için dörde bakın iki S gelmiş. ikiye bir S gelir. Tüm alan altı kök altı üç S oldu. üçe bölersem bir S istenen oluyor. Yani iki kök altı olarak bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Bakın bizden istenen bir S. Şurasını istemişti. Onu da bu şekilde bulduk. Evet, şimdi en son bir üçgenin üç kenarına da değecek şekilde bir çember çizilmişse bu çemberin adı bakın burada yazıyor. İç teğet çember. Bu iç teğet çemberin yarıçapı bakın şurası R. Bakın burada da teğet, burada teğet, burada teğet, iç teğet çember. Üçgenin yarı çevresini hani topluyorduk ya, ikiye bölüyorduk. Çevrel bu iç teğet çemberin yarıçapıyla çarparsak üçgenin alanını buluyorum. Böyle bir formülümüz bu. Ne demek istiyorum? Bakınız. Dik üçgende A B dokuz. Bakın şurası dokuz. A C on iki. Burası da kaç olur? dokuz, on iki, on beş. Dik üçgen olduğu için. Bakın şurası doksan derece. Görünüyor zaten. Bize R'yi soruyor. Şimdi R neydi? Alan, alan A B C. Yani dokuz çarpı dik kenarları çarp ikiye böl. Eşittir. Yarı çevre. Çevremiz ne? dokuz, on iki, on beş. Bakın dokuz, on iki, on beşi toplayacağız.
ikiye böleceğiz. on sekiz bulacağız. Yarı çevreyle bakın yarı çapın çarpımıydı alan oluyor. Şimdi bunları yok edelim. on sekiz dokuz götürdü iki. on iki ile iki gitti altı. iki çarpı ne altı yapar? üç altı yapar. İç teğet çemberin yarıçapı kaçtır? İç teğet çember. Vallahi bir tane çizeceğim de inşallah oraya oturturum size rahat rahat anlayın diye. Yani <laughs> becereceğim. Oturtalım bakalım, neyse. Şöyle yapsak gelir. Şöyle yani değiyormuş gibi düşünsek anlar mısınız? Yani şurada işte çember çizemedim. Neyse böyle yapmış olayım. Bir şeye benzesin. Sevgili arkadaşlar, bunun yarıçapı da şöyle çizeyim daha iyi. Şöyle, şöyle T. Yarıçapı merkezi bunun O, yarıçapı da R. Sevgili arkadaşlar, diyorum ki iç teğet çember R nedir diye sormuş. Şimdi önce U'yu bulalım. U neydi? Yarı çevre. üç, yirmi beş, yirmi altı bölü iki. yirmi altı, elli bir, elli dört bölü iki, yirmi yedi olarak buldum. Şimdi alanı nedir bunun? Alanı kök içinde hani al, şey, U'yu buldum ya, yirmi yediyi yazdım.
Sinüs alfa geldi aklıma.
Yok ama sinüsü yok bunun. Yani sinüs e, estağfurullah.
Tamam tamam hocam. Bir an beynim aktı. Pardon.
Tamam. yirmi yediden üç çıkarttım. yirmi dört. yirmi yediden yirmi beş çıktı iki. yirmi altı çıktı bir. <clears throat> Sevgili arkadaşlar. Bunun sonucu, bunun sonucu ne olur? otuz altı çıkar. Ben uzun uzun yapmayacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi otuz altı alanı oldu. Neye eşit? U çarpı R'ye. U'nun değeri kaçtı? yirmi yedi değil mi sevgili arkadaşlar? Yani R eşittir otuz altı bölü yirmi yedi. Buraya isterseniz yazayım. yirmi yedi çarpı R oluyor. Ve otuz altı ile yirmi yedi dokuza bölersem işte bu iç T çemberin yarıçapı dört bölü üç birim olmuş oluyor sevgili arkadaşlar.
Şimdi üçgende alanı bitirdim. Biraz bunlarla ilgili birkaç soru çözelim size. Daha var, yirmi dakikamız var. Alan A B C kaç birim karedir demiş. Şu alan A B C kaç birim kare? Şimdi geliyorum. iki, dört neydi? Dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa ikiye dört ise küçüğün kök beş katı da hipotenüs oluyordu. Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız. Şu açı alfa olsun. Şimdi bu kenar, şu kenarın tamamı A B kenarı. Bakın şu kenar. Kaç oldu orası? üç kök beş. Şimdi alan A B C diyorum. Sinüslü alan alfa dedik. bir bölü iki çarpı üç kök beş bir kenarı. sekiz bir kenarı. Sinüs alfa. sekizi ikiye böldüm dört. on iki kök beş çarpı sinüs alfa. Şimdi sinüs alfayı nereden bulacağım? Şurada. Bu alfa ise bakın bu dik, bu da dik olduğu için paraleldir birbirine. Z'den alfa yaptık bakın burayı. Dik dik olduğu için bunlar paralel oluyor, unutmayın. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüs. Yani sinüs alfa karşı dik kenar bölü hipotenüs. Ee, on iki kök beş çarpı dört bölü iki kök beş. Bunları yok ediyorum şimdi. Fokus fokus diyorum. Kök beşleri yok ettim. dördü ikiye böldüm iki. iki çarpı on iki. yirmi dört. C'yi işaretliyorum. on beş, on altı, on altı. Aha da burası sekiz. Alan şu taralanı soruyor. Efendim burası alfa ise şurası teta. Alfa teta doksan olduğu için doksan oldu. Teta oldu. Burası alfa oldu. Şimdi ne yapıyorum? Bakın bu alanı bulurken bir bölü iki yazdım. Sinüs alan formülü. Bir kenarlarını yazdım. Sinüs alfa, sinüs alfayı yazıyorum. Bakın sinüs alfa. Unutmayın. Bu alfanın sinüsüyle bu alfanın sinüsü aynıdır. Karşı bölü hipotenüs altı bölü on.
Bakalım sadeleştirmelerim var. Bununla bu ikisi üç. Ee, ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm beş. beşe böldüm beşe böldüm üç. Buradan da yetmiş iki çıktı. dokuz çarpı sekizden A seçeneği. Bu alanı soruyor. Sevgili arkadaşlar. Şimdi ben size bunu pratik yoldan yapayım. Bu açılar aynıysa bunun alanı T kadar olsun alanı. Bu on altı. on altı bölü T kenarların çarpımlarına eşit. on altının kenarları dört, sekiz. Sınavda bunları kullanın arkadaşlar. Çok pratiktir. T'nin kenarları da altı ile on iki. Açılar eşit olduğu için. Şimdi burada bir sadeleştirme işlemi yapalım. Bakın dört kere sekiz otuz iki, on altı iki. iki ile on iki gitti altı. T'de otuz altı çıktı. Yapıştır. Bursa. Yine bir şey yaptım. Geldim. Üçgene baktım. Şu kenarı kaç vermiş? on bir. Şu kenarı kaç vermiş? on bir. İkizkenar üçgen alfa. İkizkenar üçgen alfa. Bu açılar eşitse S birin S ikiye oranı, yine pratik metottan yapıyorum. Açılarımız aynı olduğu için S bir alanının kenarları çarpımı bölü S ikinin kenarları çarpımı. otuz altı bölü kırk sekiz. on ikiye böl üç bölü dört. Yapıştır. E şıkkı. Yukarıda verilenlere göre alan A B C kaç birim karedir? Bakıyorum üç kenarı verilmiş. Hemen karekökümü yapıyorum. Geliyorum. yedi, sekiz, dokuzu topluyorum. yedi, sekiz, dokuzu topluyorum. Çevresini buluyorum. ikiye bölüyorum. yirmi dört, on iki yazıyorum. on ikiyi koydum. on ikiden yediyi çıkarttım beş. on ikiden sekizi çıkarttım dört. dokuzu çıkarttım üç. Bakın üç kere on iki otuz altı, altı çıkar. dört iki çıkar. Bir de içeride hapis kaldı kök beş. Zavallı beş.
on iki kök beş. Yapıştır. A B C bir dik üçgen. A B dik A C. A B altı birim. A C sekiz birim. Yarıçapı soruyor. Neye yarıçapı bu? İç teğet çemberin yarıçapı. İç teğet çemberin yarıçapı neydi arkadaşlar? Şurası da on. Şimdi alan A B C üçgeni U çarpı R idi. Hocam U neydi? Yarı çevre. U eşittir altı, sekiz, on topluyorum. ikiye bölüyorum. on iki buluyorum. Peki dik üçgenin alanı ne? altı çarpı sekiz bölü iki. Dik kenarları çarp ikiye böl. U'yu yaz. on iki çarpı R. Geldim sonuca. sekiz kere altı kırk sekiz. ikiye böl yirmi dört. R de buradan kaç çıkar? iki çıkmış oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi diğer konuya geçmeyeceğim. Ben size bu konuyla ilgili sevgili arkadaşlar ödevlerinizi de göndereceğim. Perşembe günü de sevgili arkadaşlar, Perşembe günkü dersimizi de size söyleyeyim. Ee, onu da size söyleyeceğim şimdi.